Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 100 gün hayatta kalma serisine başlayacağız. Bunu bir videoda yapacağım. <clears throat> Şu an ilk günümüz, görmüş olduğunuz gibi şurada bir tane köy var. Hemen köye gidelim, loot toplayalım azıcık varsa tabi. <clears throat> Amacımız 100. günde ende gitmek. Ya da öyle 100. güne kadar hayatta kalacağım. Orada koşmuyor, hemen canım gidiyor. Şurada dur, sesi kapatayım. Hemen arkadaşlar şuraya gelip burada bir şey yok, azıcık meşale toplayayım, azıcık kömür bulursam kaçırmış olayım. Gel hadi gel güzel meşale. Buradasın. Başka 3 tane yeter. Evimi büyük yapmayacağım zaten. Abone olup like atmayı unutmayın. Burada da bir şey yok ki ya. Bu köyde hiçbir şey yok. Ya bir sette hiçbir şey olmaz mı ya? Benim açlık var. Hangi ara böyle düştü yok. Koşmayayım ben en iyisi ya. Onda bir demirci. Hop. İçinden inşallah güzel bir şey çıkar. 1, 2, 3. Gayet güzel şeyler çıktı, yemin ederim. Bu sefer 4 tane demir çıktı. Hatta 5 tane. Şu ağaçları da alalım. Şu ekmeği koyalım. Kendime hemen köyün dışına gidip ağaç çıkaracağım. Balta çıkmadı maalesef.
Şu ekmeği yiyeyim, ekmeği. Bir kere daha yiyeyim. Sonra yemek buluruz. Zaten demir baltam var, ne olacak? Bu demirle kendime bir tane göğüslük yapacağım. Bir tane göğüslük yapıp şey yapacağım. Madene ineceğim. Kendim daha korunaklı olurum. Tabii kalkan da yapacağım. Dur, kalkan mı yapayım yoksa demir göğüslük mü? Bilmiyorum ya. İkisi arasında kaldım. Yemin ederim ikisi arasında kaldım. Arkadaşlar ben bir canı sıkılmasın diye ben birkaç tane odun toplayıp geliyorum. Arkadaşlar bayağı bir loot kastım. Hemen şu crafting table'ı alalım. Şimdi madene gideceğim. Ama önce meşale lazım. Diyecekken gece oluyor. Böyle ilk günümüzü tamamladık. İkinci günde madene gideceğim. Madenden sonra da portal arayışına koyulacağım. Şurada ev var mıdır? Köylü uyan. Ben yatacağım. Hatta çok mu uzakta? Heh, yattım. Şimdi madene gideceğim. Her şey tam oldu. Yeniden doğma noktası ayarlandı, güzel. Oo, şurada koyun var. Koyuncuk. Koyuncuk, çok domuz kestim. Ayrıca koyun da keselim. Ben bir maden arayışına koyulayım. Direkt boşu boşuna o kadar şeyi feda etmeyeceğim. Maden arayışına koyacağım. Şuradan çıkan envanteri koruya alacağım. Ölürsem falan çok fazla loot kastım, istemiyorum. Önce ben zor maden bulurum ya. Buraya yakın maden yok.
Bir tane büyük bir mağara bulsam güzel olur da burada mağara çıkmaz ki. Sadece ağaçlar var. Ağaç olan yerde mağara olur mu? Benim oyunum niye kasıyor ya? Arka planda da bir şey açık değil. Neyse. Demek ki bir şey açık unutmuşum. Neyse. Tam istediğim gibi bir yer. Güzel. Taş da var. Hemen şuraya atlayalım. Taş kıralım. Taşla ne yapacağım derseniz şey yapacağım. Fırın. Fırın yapıp etlerimi pişireceğim. Kömür de bulmam lazım. Zaten tahta var. Kömüre ne gerek var? Ama kömür de bulmam lazım. Meşale yapacağım. Ve benim bir tane sahil bulmam lazım. Oradan çakıl bulup şey yapacağım. Çakmak. Belki portal kalıntısı bulduğum zaman azıcık şey yaparım. Bu kadar şey yeter, ben gidiyorum. Ah, atlayamadım. Ben burada kaldım. Oğlum ne oluyor lan? Oha. Arkadaşlar ben hemen bir maden bulup geliyorum. Maden bulup geleceğim. Arkadaşlar maden buldum. Arkadaşlar maden buldum. Şu an altımda. Ben burayı kazmak istiyorum. Çünkü altta bir sürü zombi vardır. Karanlıktı çünkü. Ben kürek yapmadım. Ay aklıma ben. Bende yatak vardı. Buraya evimi yapsam çok güzel olur ha. Bir sürü hayvan var burada. Ağaç da bol. Güzel olur. Güzel güzel. Ben buraya bir ev yapayım. Önce şu taşları kıralım.
Arkadaşlar ben taş kazarken siz de videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an ikinci gün geçti diye umuyorum. İlk günü de bitireceğiz. Hava kararmaya başladı. Şu an güneş tam tepemizde. Arkadaşlar ben bir ev yapayım. Size tekrar döneceğim. Arkadaşlar evimin içini tamamladım. Böyle oldu. Ev bitti. Şimdi yatma vakti. Şu gün batımı da çok güzel oluyor Minecraft'ta ya. Bir de yatalım. Arkadaşlar şu an 3. gün oldu. Şu an 3. gündeyiz. Şuraya gitmeye çalışıyorum. Ağacı nasıl oluyor yapmış anlamadım gitti. Bir evimi genişleteyim ben. Evin üstünde ne var? Dur. Şuraya çıkalım. Evin üstünde taşlar mı var yoksa? Oha lan gerçekten taşlar varmış, çok güzel. Bir sürü taş. Bu taşlarla ne yapacağım ben? Bir sürü taş var. Demir aletleri var. Taş alet niye yapayım ki? Taşla başka ne yapılır? Kırık taşla ne yapılır başka? Fırın yapılır. Şurada baksanıza bir tane boşluk var. Gideyim mi oraya?
Hemen şunları da. Arkadaşlar dördüncü gün ben hemen bir end arayıp geleyim. Bir tane portal aramasına koyulacağım. Canı sıkılmasın diye geçeceğim burayı. Hatta birkaç yerini siz görün, ondan sonra da Himina, hin paramina. Baya bir canım gitti ya. Baya bir canım gitti. Allah'tan canım full ya. Sorun yok. Abo, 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 abo. Ait olsa çok fazla can gidiyor ya. Hadi patates yiyeyim. Bir de patatesler de çok güzel olmuş. 31 tane patatesim vardı. Bu taşları kullanmayayım. Şöyle bir yol yapayım. Hop. <laughs> Of üf be düştüm. Oha madene bak. Çakıl mı var orada? Bana mı öyle geliyor? Evet çakıl var. Şunlar çakıl nasıl bir şeydi ben unuttum. Arkadaşlar neyse ben portal aramaya gidiyorum. Şurada şey var. Ben hemen portal yapıp geleyim. Arkadaşlar ende geldik. Bayağı bir uğraştırdı beni. Şimdi Fortress arayacağım. Kesin zor olacak ama. Abo ben nasıl arayacağım? Böyleyse ben hiç arayamam ki. Keşke taş alsaydım yanıma ya. Keşke bot yapsaydım. Nasıl gideceğim ben? Şuradan gidebilir miyim ki? Dur şuradan gitmeyi deneyeceğim. Azıcık şuradan toprak alayım. Lan toprağı da neyse şöyle mi kırılıyor? Aa bununla kırılıyormuş bu toprak. Yaratıcıda değilim ha. Sağ üst sol üst köşelere baksana canlarım var. Bir de ben Bedrock'tan oynuyorum. Java'dan oynasam olurdu ama. Kaç tane toprağım var? 9 tane. Nerede taşımış lan bu? Ben toprak zannettim. Üstünde toprak vardı.
Benim elim şuraya yetişiyor mu? Yetişmiyor. Ölüyorum, ölüyorum. Ah. Öldüm ya. Arkadaşlar serimizin sonuna geldik. 100 gün serimiz bitti ya. Üf, yapamadım, yapamadım ya. Bu kadar şey olmaz olsun ya. Yine de like atmayı unutmayın. O kadar uğraştık. Like atmazsanız çok üzülürüm ha. Hadi bay bay. Yeni bir seride görüşürüz.